Bir duruşu olmalı insanın, bir bakışı, bir anlayışı, bir aşkı, bir davası olmalı. Gök yüzüne bakmayanların kalbi daha çok kirlenir. Ve insan en çok göğe vurgun, sonra zifirliğe, şiire ve hep Allah'a uçmayı öğrenmeden göçmeye mecbur kalmış bir kuş gibi kalbimiz. Ah şu yalnızlık, kemik gibi ne yana dönsem batar. Çünkü kırıldım saç uçlarıma kadar. Şu küçücük kalpte nice hakkın yüklü. Beni kabullen, kendi yanına al, gidelim. Çıktığım her yerin kapısını sert kapatmamla tanınırken, senin kapın çarpmasın diye arasına elimi koydum. Şimdi yoksun, üstelik uzaktasın. Ellerin yapayalnız biliyorum, gözlerin dalıyor yine. Hep benim için olmalı. Yine de biri çıksa, nasılsın dese, alışkanlıkla iyiyim diyeceğim. Neyse. Bitti o şiir, başka mısra gerekmez. Bitti o şiir, başka mısra gerekmez. Cahit Zarifoğlu